Çaykara bölgesinin önemli eğitim kurumlarından birisi, tabii ki ilk olanı Sıbyan Mektepleridir. Ki İslam medeniyeti bilgi temeli üzerine oturur. Tabii ki bilgi tek başına bir anlam ifade etmiyor. Yani medeniyete dönüşebilmesi için onun kurumsallaşması gerekiyor. Bu nedenle ecdadımız tıpkı Hazreti Peygamberimiz hani Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman öncelikle kurumsallaşmaya önem vermiştir. Mescid-i Nebi'yi inşa etmiştir. Mescid-i Nebi'nin etrafında odalar inşa etmiştir. Bu odalara Suffe adı verilir. Burada eğitim veriliyor. Ecdadımız bunları örnek alarak, şimdi oradaki odalar yan yana olmasına rağmen burada ise iklim şartları veyahut da doğa şartları nedeniyle ayrı bölgelerde yapılmak zorunda kaldı ve şu anda içinde bulunduğumuz Sıbyan Mektebi tıpkı Hazreti Peygamberimizin dönemindeki Suffe'yi andıran özellik taşımaktadır. Buralarda özellikle konuşmaya başlayan ve ilkokula ya da daha sonra ortaokula gitmeye yakın dönemler kadar dini eğitimlerin özellikle verdiği bir yer burası. Ben de burada eğitim aldım. Burada çocukluğum burada geçti. Bir kere hocaya karşı nasıl davranması gerektiğini biz burada öğrendik.
Adap, edep diyelim.
Adap, edep diye burada öğrendik. Yani hocamıza tam bir teslimiyetle bağlıydık ve nihayetinde de o terbiyeyi aldık. Şimdi bizde burada şu öğretilmiştir. Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman Mekke'den Medine'ye hicret edenlere muhacir diyoruz. Orada onlara yardımcı olanlara ensar diyoruz. Orada bir kardeşlik bağı kurulmuştur. Yani ensar ve muhacir kardeşliği o bize anlatılarak burada bizim bunu hayata döndürmemiz sağlandı burada. Dolayısıyla burası sadece bir eğitim kurumu değil, aynı zamanda sosyal hayata hazırlayan ciddi bir eğitim kurumu. Şimdi tabii burada bu sosyal hayatı alan bir öğrenci daha sonrasında tabii bir de şunu söyleyeyim, yani çok sıkıntılı dönemler o dönemler, yokluk içerisinde geliyoruz. Mesela odunları biz evden taşıyorduk buraya. Hatta ortaokula da giderken de bunu yapmak durumunda kalıyorduk. Şimdi buraya geldikten sonra burayı tamamlayan bir öğrenci eğer imkanı varsa ortaokula, liseye gidiyor. Eğer imkanı yoksa da işte özellikle Peygamberimiz döneminde, Abbas Emeviler döneminde oluşan medreseler vardır. Yüksek Eğitim Kurumu statüsünde. Şimdi Hacı Ferşat Efendi dediğimiz büyük bir Allah dostu ki hem mutasavvıf, hem fıkıh alemi, hem kelam alemi, hem hadis alemi, hepsini bir araya da gerçekleştiren bir alim ki bana göre bir İslam bilgini böyle olması lazım. Alimi öyle onun gibi olması gerekiyor.
Şimdi orada bir üniversite, medrese eğitimi veriliyor. Buradan mezunlar oraya gidiyorlar, orada hafızlık yapıyorlar. Aynı zamanda kelam öğreniyorlar, fıkıh öğreniyorlar, hadis öğreniyorlar, siyer öğreniyorlar. Ve aynı zamanda Hacı Ferşad Efendi dediğimiz bu zatın ki çevre köylerde de durum aynı söz konusudur. Bunlar aynı zamanda tasavvufla bu ilimleri bir araya getirerek adeta Muhammedül Emin dediğimiz, yani güvenilir bir insan modeli, bir İslam modeli oluşturuyorlar. Ve özellikle bu medreselerde yetişen hocalar, hani belki duyarsınız, İsmail Türüt sanırım, onun bir türküsü vardır. Derin hocalar çıkar, of ile Çaykara. Evet. Şimdi bu derin hoca kavramı nedir? Yani bir akademik durum mudur? Hayır, değildir. Şimdi Kur'an'da bir tabir var, hikmet, derinlik. İşte buradaki hocaların özelliği bilginden ziyade, yani evet çok bilgi sahibiler ama bir de derinlik var, hikmet var. O işin nedeni var, anlayışı vardır, estetiği vardır. Ve bu hocalar Türkiye'nin her tarafında ne yapmışlardır? Bu ilmi yaymaya çalışmışlardır ve çok büyük bir etki oluşturmuşlardır. Yani bir bakıma nasıl ki bir bakıma güvenlik açısından Karadeniz insanı Türkiye'nin çimentosu ise ilimde de dini alanda da böyledir. Hala da Türkiye'de Çaykara Boğazı hakikaten dini ilimler sahasında özellikle derinlik anlamında Türkiye'nin önde gelen ilçesi.